Kaç paralık adamsın? İtibarın var mı? Evet arkadaşlar, mali piyasalardaki itibarınızı ücretsiz olarak nasıl öğreneceğinizi şimdi burada anlatıyorum. Hepinizin bildiği üzere bankaların internet uygulamaları veya cep telefonu uygulamaları üzerinden Findeks raporunuzu belli bir ücret karşılığı almanız mümkün. Fakat biz neyiz? Biz fırsatçıyız, biz beleşçiyiz. Ya bunun için ücret öder miyiz? Elbette ben ödemediğim gibi size de ücret ödetmem. Ne yapıyoruz? E-Devlet'e giriyoruz. Arama bölümüne risk merkezi raporu yazıyoruz ve oradan mali itibarımızı, bütün borçlarımızı, yedi ceddinin borcunu oradan öğreniyorsun arkadaşım. P D F formatında kaydediyorsun. Bunu günde bir defa, ayda dört defa ve bir yıl içinde de bir yıl içinde de e, yirmi dört defa almanız mümkün ücretsiz olarak. Yani ortalama ayda iki defa diyelim. Haydi hayırlısı.